İnsanın parası olması güzel şey tabii. Ay bir düşünsene İrem Sucuğum. Ya paramız olmasaydı da bu gibi simit yemek zorunda kalsaydık. Ay.
Ne acı.
Biz bugün simit yemeyeceğiz Kıvılcım.
Evet Kıvılcım, beslenme çantamızdaki yemeklerden yiyeceğiz.
Ne? Beslenme çantası mı? Ay duydun mu İrem Su? Son noktası ya. Ben geldim. Ver bakalım, hoş geldin.
Ozancığım biz bir menü fazla söylemiştik. İstersen sen de yiyebilirsin.
Sağ ol Kıvılcım, almayayım ben. Bugün Selinlerle yiyeceğim.
Sen bilirsin. Yalnız sana şunu söyleyeyim. Biz Fitnat'ın yemeğinden zehirlendik. Yırttık ama sen yemeklerinden yersen vallahi mide yıkaması da fayda etmez.
Evet Ozancığım, yani bütün iç organlarını yıkatmak zorunda kalırsın. Hiç şansın yok.
Hadi yiyelim artık.
Aa, bu ne?
2, 3 tane çorba.
Çorba, çorba, çorba. Hani nerede hamburgerler, kızarmış tavuklar he?
Aa evet. Ya sizin gönderdiğiniz yer kapalıydı. Ben de onun yanındaki lokantadan 3 tane çorba aldım.
Çorba aldın.
Hı hı.
Hem de mercimek çorbası çok güzel.
Üş, çok kötü ya.
Hadi Selin, biz de beslenme çantamızdaki yemekleri çıkartalım da yiyelim artık.
Hadi Nazlıcığım. Ver bakalım. He, bakalım bizde neler varmış. Zeytinyağlı yaprak sarması.
Oh,
Sonra kadın budu köfte.
kadın budu köfte.
Ondan sonra su böreği.
Su böreği.
Sonra Arnavut ciğeri.
Alayım. Buyurun.
Patlıcan kızartması. Kaşarlı pide. Ondan sonra çoban salatası.
Çoban salatası.
Kızarmış tavuk.
Oh, kızarmış tavuk. Selin'cim harikasın vallahi ya.
Dur dur, daha bitmedi. Ve son olarak da tatlılar. Baklava ve
Baklava.
kaymaklı ekmek kadayıfı.
Ekmek kadayıfı.
Erdem, eğer başka bir şey isterseniz söyleyin. Belki sepetimizde vardır.
Oo, daha ne olsun, her şey var işte.
O zaman afiyet olsun.
Olsun artık ya.
Kıvılcım, isterseniz siz de bu yemeklerden alabilirsiniz. Yani hiç çekinmeyin. Ezik beslenme çantamızda her şey var.
Ay evet, çok iyi olur.
Gel. Yok canım, biz sizin yemeklerinize kalmadık. Bizim çorbamız var bizim.
Çorbamız var. Mercimek çorbası.
Yok. Onların dolması var. Dolma.
Dilara dur dur. Sakin ol.
Hayır biraz bak çorbamız.